Herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat Hoca. Yazım ve noktalama kampının 2. videosuyla karşınızdayım. Sorularımıza başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Yapılan ölçümler hava koşullarına bağlı olarak değişkenlik gösteriyormuş. Evet, bakın arkadaşlar, burada değişkenlik ifadesine dikkat edelim. Ne söylemiştik? Fıstıkçı Şahap'tan sonra hangi harflerin gelmesi lazımdı? P, Ç, T, K gelmesi lazımdı. Bakın şimdi değiş, bak değişmek Ş ile bitti. Yani şurada Ş var. Ş'den sonra ne gelmiş? G gelmiş. G gelmemesi lazım. Ne gelmesi lazım? K harfinin gelmesi lazım. Yani B, C, D, G ne olması lazım? P, Ç, T, K'ya dönüşmesi lazım. Yani burada ünsüz benzeşmesine aykırılıktan dolayı bir yazım yanlışı vardır. Doğru cevabımız A şıkkı. Diğer şıkları inceleyelim. Yönetmelikte yapılan değişikliklerden çoğumuzun haberi yoktu. Buradaki dikkat etmemiz gereken T. Doğru mu yanlış mı? Şimdi T'yi cümleden çıkaralım. Yönetmelik yapılan değişikliklerden çoğumuzun haberi yoktu. T'yi cümleden çıkardık. Anlam bozulursa bitişik yazılır. Bu da bitişik yazmış. Doğru. Emekli olunca bu dernekte gönüllü olarak çalışmaya başladı. Bakın yine T var. T'yi çıkaralım. Emekli olunca bu dernek gönüllü olarak çalışmaya başladı. Saçma oldu. Saçma olursa bitişik yazılır. Bitişik yazmış. Çocuğu bu okula kaydettirmek için çok uğraşmıştı. Burada kaydettirmek. Normalde ne bu? Kayıt etmek var değil mi burada? Kayıt et. Eğer yardımcı eylemlerle kurulan birleşik fiillerde ses olayı olursa bitişik yazılır. Kayıt et, kaydet. Ses değişikliği, ses olayı olduğu için bitişik yazılır. Bu da bitişik yazmış. Doğru. Geçmişe baktığımızda buna benzer pek çok durumla karşılaşıyoruz. Burada pek çok ifadesi ayrı yazılır. Doğru yazılmış. İkinci sorumuz. <clears throat> Bu cümlede numaralı yerlerin hangisine noktalama işareti konmasına gerek yoktur? Bakalım. Bu kitap okuyan, dinlemesini bilen olabilir. Yorumlayıp tartışan, evet. Dilini severek kullanan, ülkesini, doğayı tanıyan ve bunlarla ilgili olumlu düşünceler geliştiren, bak virgül olduğunu düşünün, geliştiren bireyler yetiştirmeye yönelik. Şimdi dikkat ettiniz mi? Burada ne var? Sıfat fiil var. Geliştiren bireyler tamlama oluşturmuş. Yani sıfat fiillerdeki tamlamayı ayıramazsın. Şöyle düşün. Koşan adam, koşan adamı gördüm desem. Şimdi burada sıfat fiil var. Sıfat fiilden sonra virgül gelir mi ya da başka bir noktalama işareti gelir mi? Koşan adamı gördüm. Çok saçma. Koşan adam. Tamlamalar ayrılmaz. Yani tamlamalar arasında herhangi bir noktalama işareti gelmez. Doğru cevabımız ne olacak? 5 numara olacak arkadaşlar. <clears throat> Üçüncü sorumuz. Bu parça numaraların yerlerin hangisine ötekilerden farklı bir noktalama işareti gelmelidir? İşte karşı karşıyasın. O da senin gibi birisi. Bak cümle bitti. Tamam mı? Nokta gelecek. Yüzünde küçük küçük yara izleri. Bak yüzünde küçük küçük yara izleri var demesi lazım. Yüklem düşmüş. O zaman 3 nokta gelecek. Bak gülüyor. Şimdi de yemeğini yiyor. Cümle bitti, nokta. İşte türkü söylüyor. İşte sıkılıyor. Nokta. Belki de dertleşecek birini arıyor. Nokta. Hangisi farklı oldu? 2 numara cevap Bursa.
Dördüncü sorumuz. Ayraçla belirtilen yerlere hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? Kanlıca deyince akla ilk gelen yoğurt oluyor. Evet, nokta, cümle bitti, nokta. Daha eskiler kahvesini de biliyor. Şöyle değirmende öğütülen, virgül, büyük, kulpsuz fincanlarda sunulan kahve. Şimdi bu cümle bitmedi. Ne oldu? 3 nokta olması lazım. Sonra kıyı boyunca uzanan yalılar, ille de adıyla anılan koyu ve canım korular akla geliyor demesi lazım. Söylememiş, yine tamamlanmamış, 3 nokta olması lazım. Bakalım şıklara. Noktayla başlaması lazım. Bir kere A şıkkı, C şıkkı, D şıkkı gitti, tamam mı? Noktadan sonra ne gelecek? Virgül gelecek. Virgül gelmiş zaten. Peki şurada kahve demiş. Cümle tamamlanmadığı için 3 nokta gelmesi lazım. 2 nokta dediği için bu gitti. Hadi buradan ayırt edemedik. Zaten en sonunda bak örnekleri sıralamış. Cümle bitmediği için 3 nokta gelmesi lazım. Buradan da çıkarabiliriz. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Beşinci soru, yazım yanlışı vardır. Bakalım. Antoloji doğru. Voleybolcu doğru. Yönetmenliğini doğru. Antrenör, antrenör değil, antrenör olması lazım. Buradaki ı gereksiz olmuş. Zürafa doğru. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Arkadaşları bu kadar sorumsuz davranmasının nedenini bir türlü öğrenemediler. Var mı herhangi bir sıkıntı? Bakalım, bu kadar böyle yazılır. Davranmasının nedenini bir türlü bu şekilde yazılır. Doğru. A şıkkında herhangi bir yazım yanlışı yok. Kuşkonmaz, saksıda yetiştirilen, evet bu bir bitki olduğu için, anlam kaybı olduğu için kuşkonmaz bitişik yazılır. Doğru. Uzun saplı, ince ve küçük yapraklı bir süs bitkisidir. Herhangi bir sıkıntı yok. Tartışmacı öne sürdüğü savın doğruluğunu, evet sav bu şekilde yazılır. Doğruluğunu kanıtlayamadı. Bak, kanıtlayamadı demesi lazım. Tamam mı? Şimdi biz standart Türkiye Türkçesinde konuşurken kanıtlayamadı diyebiliriz. Ama yazarken kanıtlayamadı dememiz lazım. Yani diksiyon derslerinde kanıtlayamadı diye söylenir ama yazılırken kanıtlayamadı şeklinde yapmamız lazım. Cevabımız C şıkkı. Panele üniversite öğrencileriyle öğretim üyeleri katılmıştı. Herhangi bir sıkıntı yok. Aile büyüklerinden öğrenilen el sanatları, el sanatları bu şekilde yazılır. Yöre halkının geçim kaynağını oluşturuyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Cevabımız C şıkkı. Yedinci sorumuz. <clears throat> Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Nasıl oldu da beni hatırlayamadı, bir türlü anlayamadım. Burada incelememiz gereken kelimemiz da. Bakalım şimdi D'yi çıkaralım cümleden. Nasıl oldu beni hatırlayamadı? Bir türlü anlayamadı. Cümle bozuldu mu? Bozulmadı. Yani anlamda bir bozulma olmadı. Tabii daralma olmuş olabilir ama bozulma olmadı. Bozulma olmazsa ayrı yazılır. Bu da ayrı yazmış. Doğru.
O kadar çalıştı ki havanın karardığını fark etmedi. Şimdi burada ki var. Ki'nin yazımı. Ki alan kelimeye ne getiriyoruz? Larler getiriyoruz. Çalıştı kiler, çalıştı kiler oldu mu? Olmadı. Olmazsa ayrı yazılır. Bu da ayrı yazmış. Zaten ki alan kelime eğer fiil soylu bir kelime ise çalışmak fiildir. Her zaman ayrı yazılır. Şimdi burada fark etmek var. Fark etmek herhangi bir ses olayına uğramadığı için yine ayrı yazılır. Bu da ayrı yazmış. Hocam bitişik yazılmış ihtimali olma yok mu? Bak eğer burada kısa çizgi kullansaydı bu da yanlış olurdu. Kısa çizgi ne demek? Yani bunlar beraber bitişik yazılmış demek. Kısa çizgi kullanmadığı için herhangi bir sıkıntı yok. Yani ayrı yazılır demek istemiş. Bu da doğru. Bugün sinemaya gidelim, yarın da size geliriz. Neye bakmam lazım? D'nin yazımına bakmam lazım. D'yi cümleden çıkaralım. Bugün sinemaya gidelim, yarın size geliriz. Anlam bozulmadı. Bozulmazsa tıpkı A şıkkındaki gibi nasıl yazılması lazım? Ayrı yazılması lazım. Ama bitişik yazmış. Cevabımız C şıkkı. Yarınki toplantıya kimlerin katılacağı belli değil henüz. Burada yine ki'nin yazımını sormuş. Yarınkiler bozulmadı. Bir de tamlama oluşturuyor. Bak yarınki toplantı sıfat yapan ki'ler bitişik yazılır. Doğru. Geçmişte evet burada T'nin yazımı, D'nin yazımı var. Geçmiş yaşanan tatsızlıkların unutulmasını istiyordu artık. Anlam tamamen saçma bir hale aldı. Bozuldu. Bozulursa bitişik yazılır. Bu da bitişik yazmış. Hem de fıstık şahap kuralına uymuş. Yani şöyle deseydi bak. Geçmişte deseydi tamam mı? Şimdi sen burada D'yi çıkardın. Hocam anlam bozulmadı. Bozulmasa bitişik yazılır. Bu da bitişik yazılmış deyip doğru diyemezsin. Çünkü fıstık şahap kuralından dolayı değil mi? Bunun T olması lazım. Cevabımız C şıkkı. 8. Yukarıdaki parçada numaralanmış yerlerden hangisine ötekilerden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Bir konuşmamızda ona şiiri nasıl yazdığını sormuştum. Evet. Sorumu şöyle yanıtladı. Bakın tırnaktan önce ne gelecek? İki nokta gelecek. Önce bir rüzgarın taşıdığı tohum gibi küçük bir şey düşer aklıma. Nokta. Cümle bitti. Bu bir anlamdır, bir gerçektir. Yaşam ilişkilerimizde öz denebilecek bir durumdur. Yine cümle bitti. Yani esin denilen şeydir bu. Evet bak hepsine nokta geldi. Burada ne geldi? Aktarma cümlesinden önce iki nokta kullandı. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Evet son iki sorumuz. <clears throat> Bu parçada numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi gereksiz kullanılmıştır? Sanatçının uzun süre yaşadığı bu ev çocukları tarafından müzeye dönüştürülmüş. Evet, özneyi ayırmak için virgül getirebilirsin. Sıkıntı yok. Odalardan birinin duvarlarında yer alan fotoğraflarla sanki bir su ağacı oluşturulmuş. Evet, nokta, doğru, cümle bitti. Bir başka odada onunla bütünleşmiş eşyalar sergilenmiş. İki nokta getirmiş. Bakalım doğru getirmiş mi? Bak. Eğer bu eşyaları söylemezse yanlış olur. Küçük el radyosu, fotoğraf makinesi, daktilosu, gözlü. 3 nokta. Evet. Burada eşyaların ne olduğunu örneklendirmek için 2 noktayı kullanmış, doğru. Ve örnekleri sıralandırmış ama ne kadar olduğunu bilmediğimiz için cümle tamamlanmadığı için 3 nokta getirmiş. Bu da doğru. O zaman cevabımız çıktı ama bakalım. Hastalığında ve ölümünden sonra gelen mektuplar ve telgraflarla kitapları da cam mekanın dolaplarda saklanıyor. Şimdi arkadaşım bak burada ile var. İle zaten ne yapmış? Diğer kelimeyle bağlar. Artık virgüle gerek var mı? Yok. O zaman cevap B şıkkı.
Son sorumuz yazım yanlışı. Baş başa vermiş çocukların sorunlarından söz ediyorlardı. Bak, söz etmek ayrı yazılır. Herhangi bir ses olayı yok. O zaman doğru. Peki burada baş başa vermek, ikilemeler ayrı yazılır. Bu da doğru. İkilemeler demişken bakın gitgide bitişik yazılır. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Tamam mı? İnsanımızın belirleyici özelliklerinden biri de şu D'ye bakalım. Çıkaralım cümleden. İnsanımızın belirleyici özelliklerinden biri konukseverliğidir. Evet, bozulmadı, bozulması ayrı yazılır. Doğru ama şuradaki sever kelimesi bak. Sever her zaman bitişik yazılır. Konuksever, vatansever bunlar bitişik yazılır. Ayrı yazmış. Cevabımız B şık. Romandaki kişilerin tipik İç Anadolu insanın özelliklerini taşıdığı söyledi. Buradaki romandaki kişi sıfat yapan ki olduğu için bitişik yazılır, doğru. İç Anadolu özel isim olduğu için büyük harflerle yazılır, doğru. Doğu felsefesiyle ilgili hemen her kitabı okurdu. Evet, burada Doğu'nun D'si büyük olacak ama felsefenin F'si küçük olacak, doğru. Televizyondaki kültür ve sanat programlarını sürekli izlerdi. Evet, yine iki sıfat yapan ki var. Bitişik yazılır, doğru. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci videomuz da bu şekildeydi. Üçüncü yazım ve noktalama videosunda buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın diliyorum.